Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bir açıklamam gerek. Arkadaşlar, yakın zamanda başka içerikler çekmeye başlayacağım. Ne bileyim, Minecraft olsun, Roblox olsun, PKX'de olsun, Build Oven olsun, Icon olsun, PUBG Mobile zaten çekiyoruz. 90 FPS yapmayı falan ben öğretirim. Pakistan'ı da öğretirim falan filan. Öyle içerikler çekebiliriz arkadaşlar. Neyse, size bu kadar da açıklamam. Şuradan bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz yani bu videoları çekebilirim. Brawl Stars bir tane kanalım var. Adı Polat Göktaş mı ne öyle bir şey. Polat Göktaş mı öyle bir şey arkadaşlar. O kanalıma da YouTube'dan yazıp gidebilirsiniz. Abonesi falan yok. Oraya Roblox videosu attık ablamla. Brawl Stars videosu da atabilirim. Tek başıma ya da ablamla da atabilirim. PUBG Mobile. O kanaldan istediğiniz bütün içerikleri çekebiliriz. Açıklamamız bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.